Kabul edelim ki bu Rusya'nın kafası çok iyi çalışıyor. Uyuşturucuyu sıvı hale getirip parfüm şişesinde satmayı biz 40 sene düşünsek akıl edemezdik.
Yıllardır uyuşturucu işine bile giremedik İsmet Ali'den korkumuza. Bırak şişesini, tozunu hapını bile satamadık.
Rusyalı bugün Avrupa yakasından başlamamızı istedi dağıtıma. İlk günden 1000 şişenin peynir ekmek gibi satılacağından emin.
Bu işten çok para kazanacağız gibime geliyor bize. İşler yolunda giderse bir iki seneye emekliliğimizi ilan ederiz. Ne dersin?
Öyle öyle. Ya ilk başlarda senin oğlana çok kızmıştım ama bizi bu Rusyalı'ya ortak edince affettim onu. Büyük iş başardı yani.
Rusyalı Fevzi ile Kırmızı'nın işi tamam. Bir sonraki aşamaya geçebiliriz.
Geçtik bile. Babam ve Bici şu anda ölümsüz aşkın bir kısmını piyasaya sürüyor.
Satışlar ne olur sence?
Birkaç saate tükenir gibi geliyor bana. Bugün hemen ikinci parti malı getireceğim. Bir sorun olursa konuşuruz. Tamam?
Tamamdır.